Yavaş yavaş Karadeniz seyahatimin sonuna doğru geliyorum. Yaklaşık iki bin sekiz yüz kilometrelik yolculuğun ardından bugün Artvin sınırlarına giriyorum. Merhaba arkadaşlar, bugünkü durak Borçka Karagöl. Artvin sınırları içerisinde bulunan Karagöl Tabiat Parkı, Borçka merkeze yirmi altı kilometre uzaklıkta olup bin beş yüz rakımda bulunmaktadır. Bir süre Çoruh Nehri'ni takip ettikten sonra Borçka Karagöl'e ulaşıyorsunuz. Yolun büyük çoğunluğu asfalt olup son beş altı kilometresi taş döşenmiştir. Burada çadır konaklamasına izin veriliyor, hatta çadır kiralama imkanları da sunuluyor. Sandal kiralama, doğa yürüyüşü ve olta balıkçılığı diğer yapılabilecek aktiviteler. Ek olarak Borçka Karagöl diyorum çünkü Şavşat'ta da Karagöl var ve bu ikisi karıştırılabiliyor. Şans eseri turist rehberliği yapan Celal Bey ile tanışıyorum. Merhaba Celal abi.
Merhaba.
Ee, teşekkür ederim röportaj teklifimi.
Rica ederim. Çok memnun oldum seni tanıdığıma.
Evet, ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. İzninle birkaç soru sormak istiyorum buraya dair. Ee, öncelikle buranın tarihinden biraz bahsedebilir misin?
Ya, ya tarihinden derken tabii muhakkak ki bir e, söyleyecek bir şeyler var. Yani nihayetinde bir doğa güzelliği içerisindeyiz. Ee, bir antik yerleşim içinde değiliz. Doğal oluşumuyla ilgili belki birkaç şey söyleyebiliriz. Karadeniz çok dağlık bir bölge. Yani çok e, Karadeniz aslında e, Avrasya levhası dediğimiz o büyük levhanın hemen sınırındadır. Yani büyük bir kıta levhasının ucunda. Karadeniz'in kıyı şehirleri, denizin kendisi ve arka tarafta hemen denizin dibinden keskin bir şekilde yükselen dağlar. Dağları geçtiğiniz zaman İç, Ana- İç Anadolu'ya doğru, Doğu Anadolu'ya doğru işte bu levhanın sınırını oluşturan Kuzey Anadolu fay hattı geçer. Aslında böyle deprem riski de olmayan sağlam bir levhanın üstündeyiz plakanın. Ama e, kaptaki kırılmalar burayı etkiler tabii ki. E, jeolojik olarak haliyle kadim bir aslında levhanın üstündeyiz. Anadolu çok gençtir. Fakat Avrasya levhası birazcık daha yine Tetis Denizi altında kalmakla birlikte yine daha güçlü bir levhadır. E, bu dağlık bölge haliyle ki çok özel bir şeydir, jeomorfolojidir. Yani dünyada Kaçkar Dağları'nı falan da düşünürsek nadir yerlerde böyle bir anda denizin dibinden dağlar üç bin metrenin üstüne çıkar, üç bin metrenin üstünde zirvelere ulaşır. E, bu dağlık bölgede yaşam zordur. İşte çığla da müdahale edersin, mücadele edersin burada, selle de çok güzeldir ama doğayı tanıdığın zaman, doğayla barışık yaşadığın zaman doğa sana birçok güzelliği sunuyor. Heyelanlar çok oluyor tabii Karadeniz'de. Çok dimdik yamaçlar hep gördüm buraya gelene kadar. E, her yerden inen dereleri gördüm böyle bir adeta çağlayan gibi köpüre köpüre. Oksijen yönünden de çok zengindir o yüzden. Her Karadeniz deresi neredeyse bir şelaledir böyle dağlardan denize inen. Zaman zaman bu şeylerde heyelanlar oluyor bu bölgelerde.
E, o dik yamaçlar orman örtüsünün tutuculuğuna rağmen bazen inebiliyor. İşte sürekli de yağmur aldığı için toprak. E, bu derelerin ağzını tıkar. Karadeniz'de çok sayıda böyle göl var. Yani her adım başında karşınıza bir göl çıkar ve bu göller çoğunlukla heyelan seti gölüdür. Mantığı şu aslında, şu an eğer bin sekiz yüzlerden önce gelmiş olsaydık buraya ne görecektik? Ee, karşıdaki yamaçlardan gelen Gürcistan yönünden Atanoğlu tarafından bir dere. Gürcistan'daki adıyla Klasko Deresi bu şekilde gelip aşağıya doğru devam ediyor. Ee, Çoruh Nehri'yle buluşmak üzere Borçka yönüne doğru. Bu dere üzerinde geçmişte bin sekiz yüzlerde heyelanlar oluyor. Büyük toprak kopmaları bu derenin ağzını tıkıyor. E tıkadığı için de bir tür doğal baraj oluyor aslında orada. O setin arka tarafında su birikiyor, birikiyor, birikiyor. beş gün, on gün ne kadarsa artık suyun geliş şeyine göre yirmi gün. Küçük bir gölet oluşuyor. Karagöl böyle oluşmuş bir gölettir. Sonra o göleti aşıyor ve kendi yatağında ırmak yoluna devam ediyor. Tipik bir heyelan seti gölü. Oluşumuyla ilgili herhalde <laughs> bunu söyleyebilirim ama turizm tarihi anlamında yaylacılar biliyorlar. Yani yüksek yerlerde böyle yaylalar var. Ee, buraya niye Karagöl dediler tartışılabilir. Neden bilmiyorum. Çok özel, yani spesifik bir açıklaması yok ama yukarıdan baktığınızda Macar geçidinden ya da bir yayladan özellikle böyle klasik bir Karadeniz havasında bugün çok güzel pırıl pırıl bir gün var. Kara bir göl gibi gözükür. Belki folklorik bir adlandırma. Yani gölün genel görüş, görünüşünden dolayı Karagöl dediler. Türkiye'de bu şekilde çok göl var aslında. Ee, orman içinde kalmış böyle sıkı bir orman örtüsü içinde. Göllerin çoğuna Karagöl diyorlar. İzmir'in de meşhur bir Karagöl'ü var. Meşhur olanları söylersek. Yine Artvin'de burada yine bu kadar güzel, çok iyi korunmuş Şavşat'ın Karagöl'ü var. Ama bir nehir, bir ırmak, bir dağ içinde bir renk olarak kara geçiyorsa şöyle bir durum da var. Eski Türkler her yönü bir renkle adlandırılmış. Burada öyle bir durum olduğunu sanmıyorum. Ama mesela işte kara orman, mavi mağara, böyle değişik e, renklerle coğrafi yer isimlerini duyarsanız belki böyle bir bağlantısı da olabilir. Kuzeyde olanı genelde bir toplum, Türklerde böyle bir durum var. Karayla anlatır. Doğuda olanı gök rengiyle, maviyle, batıda olanı akla, güneyde olanı da kızılla anlatır. Mesela Akdeniz'e Akdeniz denmesinin nedeni budur. Lazkiye üzerinden, Suriye üzerinden ilk defa bu denizle Selçuklular tanıştığı için Akdeniz diyorlar. Dünyada başka kimse Akdeniz demez mesela. Herkes için o mediter bir denizdir.
Evet, ee, biraz da buranın e, geleneksel yemeklerinden ve buranın insanların geçim kaynağından bahsedebilir misiniz?
Geleneksel. Yani e, aslında geçim çok zordur <laughs> Karadeniz'de. Şundan dolayı söylüyorum. Yani buraya geldiğinde insanlar böyle bakar, ne kadar bereketli coğrafya der. Öyledir. E, her yer alabildiğine orman örtüsü falan. Fakat yaşam zordur burada. Yani buranın bereketi e, çok fazla ekonomik anlamda e, buradaki insanı doyuracak, tatmin edecek bir bereket değil. Size çorak gelen işte bir İç Anadolu'nun bozkırı ekip biçmek anlamında çok daha bereketlidir. Her şeyi ekersiniz çünkü orada uçsuz bucaksız araziler, tarlalar, ürün çeşitliliği anlamında. O yüzden Karadeniz'de turizm bir nebze bunu kırmaya başladı. Ama bu ekonomik sıkıntılar diyelim, E, en sanayi yok. Ne mutlu ki de yok. Yani burası sanayi bölgesi değil, olmasın da zaten. E, iş kaynakları dar haliyle göç ediyor. Karadeniz insanı göç eder. Göç etmek zorundadır. Yani ben de burada yaşasam belki gençlik çağlarıma geldiğimde bir şekilde e, daha iyi bir imkan için bir yere gitmek isteyeceğim. Artvin dediğiniz bu bölgenin insanı e, Artvin'den daha fazla Bursa'da yaşıyor. E, Kocaeli'de yaşıyor. İstanbul'da yaşıyor. Yani o koca Artvin aslında otuz kırk bin nüfuslu bir yer. Bir o kadar büyük şehirlerde var. Göç bir olgu. Ee, ama neyle geçinir dersen endüstriyel iki tane ürünümüz var. Ya çayla geçinir ya fındıkla. Burada daha çok çay var. Azıcık da olsa kivi var. Ekim alanı anlamında. Hayvancılık çok büyük bir değer. Yani şu gördüğün yaylalarda e, dünyanın en organik, en ileri hayvancılığı yapılabilir. Endüstriyel değil ama geleneksel, konvansiyonel anlamda. E, çok iyi hayvancılık yapılır ama genel hayvancılık politikacıları, politikaları herhalde Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi burada da hayvancılığı bitirdi. Yani hayvancılık yapıyormuş gibi görünüyorlar. Hakkıyla yapılmıyor. Bir zamanlar buralara e, kamyonların sırtında böyle Kars'tan, Ardahan'dan, Erzurum'dan kurutulmuş otlar gelirdi. Yani bizim bu yaylaların otları yetmezdi hayvanlarımıza. Kamyonlar dolusu can kurtaran geçidinden bilmem Zigana'dan ot gelirdi. Bitti ama. Yani hayvancılık bitti ne yazık ki. Ee, onun dışında da işte herkes her işle uğraşır. Devlet memuru olan var. Küçük çaplı tarımla uğraşan var. Ticaretle uğraşan var. Öyle çok geniş bir şey yoktur. Ee, yemek kültürü de bununla bağlantılı. Az önce söylediğim şeyle bağlantılı, çok zannettiğimiz kadar zengin değildir. Bu normal bir şey. Hani yemek kültürü yok demek istemiyorum. Burada kim yaşarsa yaşasın geliştirebileceği mutfak bu. Çünkü doğanın size sundukları belli yine. Lahana ekeceksiniz. Azıcık bir, birazcık böyle düzlük bir alan bulsanız, Karadeniz'de çok çalışkandır. Daracık bir alanda bile eker, biçer. Yani emek verir, üretir bu zor coğrafyada. Mısırını eker, e, fasulyesini eker. Ama bu az sayıda ürün üzerine kuruludur mutfak. O yüzden öyle çok zengin bir mutfak beklemeyin. Muhlama mesela buralarda çok sevilir. E, muhlama ya da kuymak. Tereyağıyla yapılan o mısır unu kavrulu. Yine mısır girdi bakın işin içine. Çünkü o var. Tereyağı e, hayvancılık. Elindekini yapıyorsun, dönüştürüyorsun. Artvin yöresinin var birçok yöresel yemeği ama meşhur yemeklerinden benim aşağıda sizin bulabileceğiniz e, silor ya da siron dediğimiz yine mütevazi. Hani sofistike bir şey değil ama güzeldir. Bu doğada geliştirilen hamur işidir. Böyle hamuru fırınlarlar, sarar, fırınlarlar. O bekler bir kenarda. Pişirecekleri zaman onu alır koyarlar bir tepsiye. Üzerine sıcak şerbet dökerseniz bu bir tatlı olur. Ee, makarna gibi pişirip mantı gibi haşlayıp üzerine sosunu dökerseniz işte bir yemeğe döner. Ee, et ürünleri iyidir bu bölgenin. İşte yatık döneri mesela Artvin tavsiye ederim. Var mutfağı, fasulye kavurması. Genel Karadeniz mutfağı içinde göreceğiniz birçok şeyi Artvin'de de görürsünüz, Artvin yöresinde de.
Evet, son olarak e, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, bu en zor soru oldu. <laughs> Buraya gelin. Yani görmek gerekiyor. Ee, tam Gürcistan sınırındayız. Türkiye'nin her yerine gitmek gerekiyor. Gitmediğiniz yer sizin değildir. Yani bu Güneydoğu turları da ben çok yaparım. O tarafa da giderim. E, gitmek şunu da sağlıyor. Ön yargılarımızı, turizm şöyle de bir güzelliği de var sosyal kültür anlamında. Ön yargıları atıyorsunuz. Yani gittiğiniz yerde, Diyarbakır'a gittiniz atıyorum. Ya da işte Artvin'e geldiniz. İşte bir Gürcüyle tanıştınız. Çivenaburi olan, Müslüman olan bizim Gürcü toplumuyla. Yani o sizi tanıyor, siz onu tanıyorsunuz. Ee, o kardeşlik denen şey aslında bir destekleyen bir şey. Ön yargıları yıkan bir şey. Tanıyorsunuz bir de ülkenizi tanıyorsunuz. Daha çok seviyorsunuz o yüzden. Yani ben gezdiğim için bana bazen soruyorlar en çok nereyi seviyorsun diye. Ben de bu sorunun cevabı yok diyorum. Yani çocuklarınız var. En çok hangisini <laughs> seviyorsunuz diye bir anneye sorduğunuzda bu sorunun cevabı nasıl yoksa ben de diyorum. Bazı yönler, bazı şehirler, bölgeler, bazı nitelikleriyle daha güzeldir. Hani şuraya gideceğim, şu, şu amaçla şuraya gideceğim, nereye gideyim, bir yere gitmek istiyorum derseniz cevabı var. Ama sevgi anlamında yok. Ee, ama geldiğiniz zaman da işte bu bilinçle gelin. Yani turizm tüketimdir, tahribattır. Tahribat olmayacak şekilde, tüketmeyecek şekilde gelmek gerekiyor. Özen göstermek gerekiyor her anlamda.
Evet, ben aslında daha çok soru sormayı planlıyordum ama Celal abi, sen o kadar kapsamlı cevaplar verdin ki gerçekten çok teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim. Herkes saatimiz yaklaşıyor. Ben teşekkür ederim.
Çok memnun kaldım abi.
Çok çok memnun kaldım. Ee, takip edeceğim.
Verdiğin tüm değerli bilgiler için tekrar sağ ol.
Sağlıkla kalın. İzleyenlere de teşekkürler şimdiden.
Görüşmek üzere abi.
Sağ olun.
Karadeniz seyahatim boyunca gezmiş olduğum turistik bölgeler arasından sadece Borçka Karagöl'e dokunulmadığını görüyorum. Bu göl yansıttıklarıyla büyülüyor. Bu kadar güzel olup da bozulmadan kalabilen ender yerlerden herkese tavsiye ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.